Sonraki shift, bir sonraki mindset shift'e geçeyim. Um, özellikle siber güvenlik için. Diğer alanlarda geçerli. Never settle for less than you deserve. Ben bunu görünce çok üzülüyorum. Mesela bazı insanlar var, geliyor bize. İnanılmaz güzel background'u var. İngilizcesi de var. Çok kıymetli işler yapılmış. Ve o yaptığı işin siber güvenlikte karşılığı da var. Mesela emniyet. Özellikle güvenlikten geçen çoktur siber güvenlik. Ee, mesela bir business management, business development. Bu alanların hepsinin karşılığı var. Sadece siber güvenlikte değil, hepsinde de var. Mesela size bir istatistik göstereyim. Ee, siber güvenlikte çalışanların yaklaşık yani yüzde on dokuzu, beşte biri I T dışında alanlardan katılmış bu işe. Communications, Engineering, Finance, Marketing, Accounting, Human Resources, Legal, Sales, Military Defense. Dolayısıyla e, sektörler arası geçiş çok olağan bir şey. Bu sürekli olan bir şey yani. İlla herkes yirmi yirmi iki yaşında girdiği kariyerde ömür boyunca aynı şey yapmıyor. Günümüzde meslekler çok hızlı değişiyor. Adapte olmamız lazım. E, şöyle düşünün. E şimdi binlerce firma battı, milyonlarca. E şimdi bu adamlar işsiz mi kalacak? Yok. Bir şey öğrenecek hızlıca. Bir çözüm parçası olacak. Hemen o alanda bir değer, bir katkı üretecek yani. Dolayısıyla bu bütün mesleklerde bence geçerli. Siber güvenlik de bunlardan bir tanesi. Ee, bir de yani niye daha azını kabul edesiniz ki? Mesela hukukçusunuz, İngilizceniz var. Biraz data privacy çalışıp data privacy professional olabilirsiniz. Bu da siber güvenliğin bir alanıdır. Üstüne biraz bir şey öğrenirsiniz. Ama kendi background'unuzu çöpe atmazsanız. Birçok insan bana geliyor, diyor ki ya ben sıfırdan başlayacağım. Ya sen sıfır değilsin ki, niye sıfırdan başlıyorsun? Bir sürü şey biliyorsun. Onları kullanmaya bakalım önce. Bir kıymetli olsun. Mesela bir tane satışçı vardı. İlk öğrencilerimizden biridir burada iki sene önce. Daniel diye İngiliz. Gel dedik, ben et, işte siber güvenliğe gireceğim. Ethical hacking varmış. Ethical hacking sertifikası alacağım falan. Ethical hacking dediğimiz şey teknik, kompleks bir eğitim. Sen daha yani bilgisayarla ilgili <laughs> nasıl aran bilmiyorum yani. Satışçısın. Muhtemelen işte Word, Excel seviyesinde, Office seviyesinde bir, İngiliz, bir bilgisayar bilgin vardır da yani Linux terminal ekranı görünce muhtemelen freak out olacak adam yani. E niye dedim onu yapıyorsun? Biraz siber güvenlik öğren. Cyber Security Sales Professional ol. Aklına yattı. Çalıştı. dört beş ay sonra Cyber Security Sales Professional oldu çok şükür. Maaşı da arttı yüzde otuz kırk. Yani şimdi bu bir İngiliz. Bazı şeyler daha kolay onun için. Ama yani şimdi bunu e, herhangi biri de yapabilir. Yani. Herhangi bir Türk de yapabilir. Önemli olan o background'u, o geçmişi güzel bir transition'la bağlamak. Bu siber güvenlik olmak zorunda değil. Belki software development, belki data analytics, belki U X design, belki I T help desk technician. Her şey olabilir yani. Dolayısıyla eski bilgi birikim, tecrübeyi, deneyimi arkadaşlar getirmek çok çok kritik. Dolayısıyla sizin değeriniz şurada. Bir kere şu anki ve geçmiş rolleriniz ve girmek istediğiniz alanla ilgili tutkunuz, network'ünüz, daha önce yaptığınız, ürettiğiniz işler. Çok büyük olmak zorunda değil bunlar. Ama insanlar bunu görmek istiyor. Yoksa bir işveren olarak niye risk alsınlar ki? Niye risk alsınlar? İşveren yerinde koyun kendinizi. Firmanın parası var. Bastırır parayı, işini çözecek adam alır. Teoride. Şey yapmaz ki yani. Ya işte gel sen de öğren, kariyerine başla. O yüzden biraz onun gibi düşünüp empati yapıp problemi nasıl çözebilirim? Bak ben sana böyle faydalı olacağım. Hatta gel sana ispatlayayım faydalı olduğumu. Bunu demek lazım birazcık yani. Yoksa yani mesela başka bir canlı örnek vereyim. Bir satış profesyoneline ihtiyacımız vardı e, firmada. Ben de hem test etmek için hem bir marketi görmek için bir ilan koydum. Indeed. Her yerde vardır. Belki siz de biliyorsunuz. Bilmiyorum ülke bazlı var mı da İngiltere'de çok yaygın. Indeed bir site. İş işçi şey sitesi işte. İlan sitesi. İlan açıklamasını yazdık falan. Araya dedik ki başvurunuzun değerlendirilmesi için web sitemize gidip oradaki kırk beş dakikalık webinarı izleyin. Hala var o webinar. Yani zaten öğrenim amaçlı güzel bir webinar. Ondan sonra bu webinarı izlediğinizi başvuru formunda bize belirtin. Tek cümle olarak ben webinarı izledim yazın dedim. İlanı koyduk. İnanılmaz başvuru. Her gün beş kişi on kişi başvuruyor. Çünkü herkes iş arıyor yani. Sales falan. İlgili ilgisiz. Background sıfır. Bakmamış etmemiş. Yaklaşık elli kişi başvurdu. İnanır mısınız kaç kişi webinarı izledim, hazırlıklı geldim diye yazmış? Kadir Hocam sıfır. Sıfır ya. Bir bile değil.
Hiçbiri izlememiş.
Hiç izleme. Niye? Çünkü adam umursamıyor ki, tık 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 basıyor. Böyle yaptığımız zaman netice tabii ki alamayız. Birçok insan maalesef böyle yapıyor. Çünkü diyor ki ya işte e, hani makineli tüfek gibi tarayayım belki denk gelir. Halbuki bu iş sniper rifle hani oyunlarda vardır ya, onu kullanmak gibidir yani bu işler. Network geliştireceğiz, çok spesifik bilgiler edineceğiz vesaire vesaire. Siber güvenlik özelinde teknoloji, proses ve people element vardır bu işin içinde. Yani sadece teknik değildir bu siber güvenlik. İşin içinde mesela people vardır. İletişim yeteneğiniz, dil yetenekleriniz çok kritiktir. Proses vardır, business analitikler çok kritiktir. Ve teknik bilgi de vardır tabii ki de. Yani tabii ki teknik bilgisiz olmadan bu işler olmaz. Um, on the job experience çok önemli. Mesela bizde Kali Linux denen bir şey vardır. Bir işletim sistemi vardır. Ethical hacking'de çok kullanılır. Herkes indirip onu bir kurur, kurcalar. Hacking yani. Ama bir şeyi bilip bilmediğimizi nereden öğreneceğiz? On the job experience olmadan. Nasıl verify edeceğiz? E, dolayısıyla eğer bilgi birikiminizi bir şekilde ispatlayamıyorsak, bir şekilde ilgi alakamızı gösteremiyorsak, spesifik olarak o firmaya nasıl faydalı olacağımızı sunamıyorsak, aslında bu bizde yok.
Biz akşama kadar istediğimiz kadar videolar izleyelim. E-book'ları okuyalım. Bunun, yani bunun çıktısı nedir? Nasıl ispatlayacağız? O yüzden kimse inanmaz yani bunlar. Çünkü herkes yani leblebi gibi dolduruyor dedim ya, yani işte otomatik açık kalmış sertifika topluyor. Validated skills çok önemlidir. Validate etmemiz gerekir herhangi bir becerimizi. Eğitim süreci bittikten sonra bunu sahaya gerekirse bedava dökmek gerekir. Bedava gerekirse. Bedava çalışın. Ne olacak ki birkaç ay? Ee, bu çok kıymetli bir deneyim kazandırır. O yüzden siber güvenlik özelinde bizim yol haritamız şu. Bir kere akredite ve profesyonel bir e- sertifikalı eğitim alıp bir şey öğrendiğimize doğru düz emin olacağız. Bir ilki. El becerilerimizi geliştireceğiz bu süre içerisinde ki gerçekten bir problem çözebilelim. Ve e, bu bilgi birikimini kısa dönemli bir on the job experience'da kullanabilelim. Mesela e, yine eski bir öğrencimiz vardı burada, David. I T background'dan geliyor. Avantajı vardı onun biraz. Siber güvenlik geçiş yapmak istiyor. Her şeyi denemiş. Bir türlü netice alamamış. Eğitim vesaire bunu aldı. Bu işte el becerilerini falan kazandırdı. En sonunda bir tane charity'de, bizim de tanıdığımız bir charity'de ufak bir proje bulduk ona. Dedik ki git sen siber güvenlik analiz, bunun analizini yap. Çok basit. Bir günlük iş. Gitti onu yaptı. Mülakatta onu sormuşlar. Sen burada ne yaptın? Bunu yaptım. Ha öyle mi? Çok güzel. O zaman gel başla. Sonra başladı. Siber güvenlik analisti olarak geçti. Çünkü adam inisiyatif aldı. Dedi ki ben bunu yapacağım kardeşim. Bu da benim commitment'ım. Biraz böyle think outside the box denir ya. Biraz sıra dışı düşüp risk almamız lazım. Çünkü siz kendinize risk almıyorsanız işverenler niye risk alsın ki? Gider parasını da daha kaliteli gördüğü adamı alır. Özellikle career changer'lar için bu çok önemli. Kariyer değiştiriyorsak piyasa zaten yani rekabet çok yüksek. O yüzden en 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 kritik olan da şu. Stratejik planda bir, iki, üç. Bir uzman desteği ve mentoring çatısı altında bunu yapmamız lazım. Ne iş yaparsak yapalım. O yüzden mesela Kadir Hocam'ın yaptığı bu session'lar bence çok kıymetli. Ee, ama spesifik alanlarda bu yeterli değil. Neden? Çünkü sizin sürekli desteğe ihtiyacınız olacak. Sürekli motivasyon ihtiyacınız olacak. Sürekli dayanabileceğiniz bir, tabiri caizse bir omuza ihtiyacınız olacak. Ee, ve bunu internette rastgele search'lerle bulamazsınız yani. Bilgi doğru mu yanlış mı ne zaman, öyle değil. Gerekirse arayıp telefonla sorabileceğiniz, gerekirse bir grup session şeklinde e, hep beraber ilerleyeceğiniz bir motivasyon ortamına ihtiyacınız var. Böylece bunları yaptığınız zaman bir kere ne, ne iş yapıp yapmadığınızı prove etmiş oluyorsunuz, ispatlamış oluyorsunuz. Self confidence da gelişiyor. Bu da çok kritik. Çünkü insanların birçoğunda özgüven problemi var. Çünkü bilmiyor ki daha önce hiç o işi yapmamış. Ya haklı belki bir yerde. Hiç yapmadım ki diyor. Ben ne bileyim yapıp yapamayacağımı. Öğrendim ama diyor işe girene kadar hep bir kapalı kutu, hep bir endişe var. Bunu aşmaya da yardımcı olur bu stratejiyi izlersek. Ve sizin iş alım sürecinde, recruitment sürecinde Kendinize değerinizi de ortaya koymuş olur bu. Çünkü siz dediğim gibi kendinize değer vermezseniz, kendinize yatırım yapmazsanız, bu yatırım ciddi yatırım. Yani vakit, enerji, sadece para değil. Ama para da işin bir kısmı çünkü ölçülebilir bir şey. <laughs> Yani firmalar ona bakıyor ne iş yaptığına. Son olarak son shift'e geçeyim. Ee, isterseniz arkadaşlar. Yani başka şey yoksa, şu ana kadar soru yoksa. Bir kere benim gözlemim, e, naçizane tecrübem şu. İnternetten rastgele videolar izleyerek, rastgele kitaplar okuyarak, kendi kendinize oyunlar oynayarak böyle ciddi bir kariyer değişikliği olmaz. İnsanlar e, binlerce, on binlerce dolar, pound borca giriyor. Yıllarca üniversite okuyorlar. Giriş seviyesi işe girebilmek için. Dolayısıyla bu iş bu kadar kolay değil. Onu ben altını çizerek söyleyeyim. Mümkün ama kolay değil. Çünkü düşün, siz bir işverensiniz, firmanız var. Size biri geliyor, diyor ki ya diyor ben e, bu alana ilgiliyim. O yüzden işte videolar falan izledim. Bir, bir takım şeyler yaptım böyle işte. E, belki işte bir iki kitap okudum falan. E, hazır olduğumu hissediyorum. Yani o yüzden iş, iş başvurusunda bulunuyorum dese mesela siz ne dersiniz? Hiçbir şey ispatlamıyor. Ne dersiniz ki? Yani muhtemelen mülakata bile gelemez. Çünkü siz bakıyorsunuz, önden eliyorsunuz vesaire. Dolayısıyla kendinize bir şey yatırım yapmış olmanız tek başına çok şey gösteriyor. Hem sizin için hem işveren için. Özellikle siber güvenlikte karşılaştığımız bir problem de sertifikalar. Sonuçta sertifikalar gidip birkaç yüz dolar verip alınabilir. İnsanlar soruları ezberleyerek ya da bir şekilde biraz çalışarak girip geçebiliyor. Ama bazıları yine netice alamıyor. Çünkü öğrenme çıktılarını ispatlayamıyor. Sertifika bir başlangıçtır, bir şeydir ama yeterli midir? Yine değildir. Çünkü o sertifikayı almak da artık çok kıymetli olmayabiliyor bazı işverenlerin gözünde. Ötesine bakıyor. El becerin ne? Spesifik olarak niye benim firmamla ilgileniyorsun? Bu alanda daha önce bir şey yaptın mı? Yaptıysan göster. Kendine nasıl yatırım yaptın? Mesela bizim alanda e, SANS eğitimleri vardır, çok meşhur. Siber güvenlikte lider eğitimlerdir. Ben de çok şükür birkaç kez katıldım. Bir haftalık eğitimin ücreti Kadir Hocam yaklaşık yedi sekiz bin dolardır. Bir hafta. Sabah dokuz akşam beş gidiyorsunuz. Belki duymuşsunuzdur. Gidiyorsunuz. Bir şey de yok. Adam anlatıyor sınıfta. yedi sekiz bin otel motel giriyorsunuz, geliyorsunuz on on beş bin dolar veriyorsunuz, çıkıyorsunuz. Şimdi eğitimden bir şey almasanız bile, tabii ki eğitimler çok iyi. Yani en iyi hocalar anlatıyor. Eğitimden bir şey almasanız bile o eğitimi aldım demek, bu şekilde aldım demek size bir değer katıyor. Niye? Çünkü diyorsunuz ki ben buna para verdim kardeşim. Bu çok önemli bir kriterdir. Ben buna yatırım yaptım, para verdim. Çünkü ben bunu ciddiye alıyorum der. Bilinçaltı gönderirsiniz karşı tarafa. Ve bu inanın karşı tarafta bir alı, şey bulur yani. Bir karşılık bulur. Dolayısıyla e, bu çıktıları da ispatlamak bu bakımdan çok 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 önemli. E, ben o yüzden accountability support diyorum buna. Sizin bir kere bir accountability buddy, accountability support'a ihtiyacınız var genel olarak. Yani kariyer değişikliği ihtiyacı olan herkesin.
Bir şey yapıp yapmadığınızı kontrol etme. Çünkü yetişkinlerde ister istemez dikkat kayması, moral motivasyon dağınıklığı olabilir. Her haftalık hedefe gidiyor mu gitmiyor mu diye e, bunu takip eden, her hafta bir anlamda kendinizi hesaba çekecek, tamam mı? Birisini hesaba çekmesi çok kritiktir. Çünkü niye? Bu şekilde yol aldığınızı ispatlarsınız, gö- gösterirsiniz yani. Ona da kendinize de. Ee, öte yandan sizin zaten bu herhangi ne iş yaparsanız yapın. Başlangıç seviyesinde I T helpdesk işine girmek istediniz. Süper işler var. Gerçekten bence girmesi nispeten daha kolay ve iş garantisi daha yüksek bir alandır. Ona bile girseniz sorularınız olacak, problemleriniz olacak. Sizin gibi motive bir gruba ihtiyacınız olacak ve düzenli görüşmeniz gerekiyor. Çünkü mesela atıyorum hoca konuşuyor. E hoca zaten daha önce yapmış, on senedir bu işi yapıyor. Belki o size çok şey yapmaz ama sizle aynı problemi yaşayan, aynı sıkıntılara katlanan, aynı seviyede olan insanlarla baş başa verip onların da sıkıntı yaşadığını görmek sizi hem mutlu eder. Dersiniz ki yalnız değilim bir kere. İkincisi beraberce kendi anladığınız dilden bir ilişki geliştirir ve daha güzel netice alırsınız benim gördüğüm kadarıyla. Dolayısıyla yardıma ihtiyacınız var. Çeşit türlü hem mentor hem bir e, lider hoca tarafından hem de e, peer group yani kendi seviyenizdeki insanlar tarafından e, ve herkesin desteğe, support'a ihtiyacı var. Yani mesela çok şükür şu anda mesela işte bir business kurduk, değişik işte büyüme çalışmalarımız var, bize yatırım vesaire aldık, alıyoruz, kovalıyoruz falan. E bizim de danışmanlığa ihtiyacımız var. Her seviyede insanın danışmana, koça ihtiyacı var. Yani inanın e, mesela Tony Robbins vardır Amerika'da çok meşhur motivasyonel koç eğitimleri falan var. Belki dikkatinizi çekmiştir. Adam diyor ben Amerikan başkanlarına koçluk yaptım diyor. Gerçekten eski koçlar. Yani bu iş hiç bitmez. Hiçbir zaman ben oldum dememek lazım. Her zaman daha iyi bilen birinden bir şekilde destek almayı ben çok elzem görüyorum. E, yalnız olmuyor bu işler. E, dolayısıyla e, şöyle bir dengeden bahsedebiliriz. Bir, biz tabii ki nedir? Kendimiz çalışacağız. Çünkü yetişkin insanlarız. Vaktimiz var, belki gündüz meşgale var, belki başka bir işte çalışıyoruz şu anda vesaire. Bir kere self-study önemli. Ama tek başına yeterli değil. Uzmanlardan canlı destek çok önemli. Sorduğunuz zaman açıkçası yine bir hikaye anlatayım. Udemy'de ben böyle ders çekip koyuyorum falan. İşte millet izliyor, bir şeyler oluyor falan. Oradan biraz az, az çok para kazanıyoruz. Birisi Hindistan'dan herhalde. Dedi ki ben bunu anlamadım dedi. Benim bilgisayarıma bağlanıp bunu bana yardımcı olur musun dedi. Çok düşündürdü bu soru beni. Baktım. Ya dedim ben şimdi bu kurstan, kursu on dolara almış. Bana beş dolar gelmiş Udemy'den. Ben dedim beş dolar için adama ne bağlanacağım uzaktan? Yani şimdi iade etsin. Ne umurumda mı yani mesela? Sonra düşündüm. Aslında ona ihtiyacı var bunun. Evet, daha çok para vermesi lazım bunun. Ama gerçekten netice istiyorsa böyle bir desteğe ihtiyacı var herkesin. Bu şart yani. Uzman birine oturacak, desteğini alacak takıldığı yerde ki ona göstersin. Ee, ve peer group dediğim gibi bir takım çalışması içerisinde bunu yapmamız lazım.
Bunları da mentoring, accountability ve teamwork işin içinde yaparsak e, e, inşallah ben çok güzel neticeler e, alınacağını düşünüyorum. E, neden bahsettik bugün? E, siber güvenlik kariyerinden, I T kariyerine diyelim, nasıl başlanabilir? Nasıl e, ilk adım atılır? E, nasıl bu alanda neticeler elde edilebilir? Tabii ki overnight success değil ama hızlı şekilde güzel neticeler biz e, gerçekten aldık, alıyoruz da. Aynı prensipleri siz de işletirseniz e, bence güzel neticeler alınabilir.